Evet arkadaşlar, bir çalışmanın daha sonuna geldik. dört saatte imal ettiğimiz rüzgar türbünümüz şu anda aktif. Ee, kuyruk kısmı şu anda rüzgar arıyor. Hafif, çok hafif rüzgarımız var. Dönebilir birazdan. Ee, gördüğünüz gibi e, tamamen imalat hurda parçalardan toplanmış malzemeyle yapılmış. Sıfır parça yok içinde. Ee, buna akü bağlayacağız. Aküleri şarj edecek. Yaklaşık yüz metre L E D'i istediğiniz gibi yakabilecek. Şu anda üzerinde e, otuz adet simit L E D var. dört tane de flat ampul var. E, döndüğünde bunlar yanacak. E, onları yanarken size göstereceğim inşallah.
Baba, bu böyle gözüme güzel gelmiyor. Uzun olduğunda.
Kanatlarımız e, kanalizasyon borusundan, yani P V C'den. E, kanat merkezimiz eski çamaşır makinesi kasnağı. E, jeneratörümüz e, eski fotokopi makinesi e, motorlarından, Ice motor. E, kuyruk kısmımız market rafından. Kuyruğumuz çatı sacından. E, rolmanımız gördüğünüz gibi e, sıfır kullandık onu. <laughs> Sıfır bir rolman. İki görev yapıyor. Uzatma ayağımız gördüğünüz gibi imalatı bize ait. kırklık ve otuzluk profil kullandık. İç içe geçirdik. Gördüğünüz gibi dokununca rahatlıkla dönüyor. Şimdi biraz uzaklaşalım. Rüzgar çıktı galiba. Evet, lambalar yanmaya başladı şansınıza. Şu anda flat lambaları gördüm ben yandıklarını. Az bir rüzgar var. Heh, çoğaldı biraz rüzgar. Flat lambalar yandı. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.